Türkiye, insansız hava araçlarında dünyada rüştünü ispatladı. Şimdi de denizlerdeki gücünü yerli savunma teknolojileriyle artırıyor. Bu kapsamda hazırlanan ilk yerli ve milli silahlı insansız deniz aracı ULAQ'ın kontrol testleri geçen ay başarıyla tamamlandı. Bu gelişme Amerikan savunma dergisi Defense Post'ta yankı buldu. Dergi ULAQ'a, "Türkiye ilk insansız deniz aracı canlı ateş denemesini tamamladı" başlığıyla yer verdi. Yazıda ULAQ adı verilen silahlı insansız deniz aracının üretim ve deneme süreciyle özellikleri anlatıldı. ULAQ'ın istihbarat, gözetleme, keşif, yüzey savaşı, asimetrik savaş, eskort misyonları ve stratejik altyapı koruması gibi görevleri yerine getirebileceğine dikkat çekildi. Karadan da kontrolü yapılabilen ULAQ, uçak gemisi, fırkateyn gibi yüzer platformlarda taşınarak istenildiği zaman denize indirilebiliyor. Üzerindeki füzeler 8 kilometre uzaklıktaki hedefi tam isabetle vurabiliyor. 400 kilometre menzile sahip araç saatte 65 kilometre hıza ulaşabiliyor. Yeni muhafız ULAQ, Antalya serbest bölgede uzun bir çalışma süreci sonucunda üretildi.